Başladı mı?
Başladı.
Şu anda açık mı?
Açık.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Evet, kıymetli Kur'an talebeleri kardeşlerimiz, elhamdülillah mukabelemiz 25. cüzde bugün devam edecek idi ancak bir sorun, teknik bir sorun yaşıyoruz. Biliyorsunuz İstanbul'da bir takım meselelerden dolayı bazı sokaklar, caddeler kapalı ve şu anda çok ciddi bir yığılma var. Yani 5 dakikalık, 10 dakikalık gideceğiniz yola neredeyse 1 saat, 1,5 saatte gidiyorsunuz. Dolayısıyla hafızlarımız şu anda bir yere takıldılar. Yani gelemediler. Ben bir 5-10 dakika yine bu canlı yayının olması hasebiyle sizlerle hasbihal edeyim istedim. O yüzden eğer okuyamazsak bugün Allah'ın izniyle ilerleyen günlerde telafi edilir. Yani bir ya da iki cüz ya da yarım yarım birer cüz, 1,5 cüz okunur. Telafi edilir inşallah. Şimdi birkaç dakika sizlerle Rabbimizin ayetlerinden birkaç ayete mana vermiş olalım değerli kardeşlerim. İnşallah Yasin suresi biliyorsunuz Rabbimizin bizlere ikram eylediği ve birçok meseleleri Yasin Şerif'le aşılabilmiş olduğu bir sure-i şerife ve rivayet odur ki Peygamber Efendimizin isimlerindendir Yasin ismi. İnşallah Yasin mana veremiyoruz biliyorsunuz. Bunlar Allah Celle Celaluhu katında bilinen, malum olunan işte hurufu mukatta dediğimiz harflerdendir. Ya ve sin harfleri. Biz onu nasıl okuyoruz? Ya, sin diye okuyoruz. Ya'yı bir elif miktarı, sin'i de 4 elif miktarı çekiyoruz. Yani Ya, Sin Aslında bu şekilde okunması lazım. İşte dediğimiz gibi mana veremiyoruz. Hurufu mukatta olan harflerdendir yani. Vel Kur'anil Hakim. Hemen Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i, ey kullarım size göndermiş olduğum şu Kur'an-ı Kerim'i, hakim olan Kur'an-ı Kerim'dir o. Allah tarafından gönderilmiştir. İnneke leminel murselin. Yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen de muhakkak ki bizim tarafımızdan seçilmiş ve gönderilmiş olan peygamberlerdensin. Yani peygamberimizi burada tasdik ediyor Allah Celle Celaluhu ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın ne kadar yüce bir kitap olduğunu beyan ediyor ve sonra Peygamber Efendimiz tasdik ettikten sonra ala sırat-ı müstakim, ki senin yolun dosdoğru olan, yani hakikate kavuşturan ve kendisine hiç şüphe olmayan, ahirete ulaştıran bir yoldur. Evet, müstakim diyoruz ya, dosdoğru, sırat, o dosdoğru yola efendim dosdoğru yol üzeresin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, o Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selamlar olsun. Ne buyuruyor bir beytte? Ne mümkün vasfolunmak ol Habibi, ana vassaf hemen Allah garibi. Ana bihat salat kim ol Habibi? Bu vuslat derdinin oldu tabibi. Bu senlikten, bu benlikten geçip Hakk'a gidelim. Cemal-i Bakemele seyredelim diyor velilerden bir zat yani. Evet. Ne mümkün o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tanıtmak, onu anlatmak, onu tarif etmek, onu vasfetmek mümkünatı yoktur yani. Peygamber Efendimiz'i tarif etmenin, vasfetmenin mümkünatı yoktur. Ana bihat salat kim ol Habibi. Ve o Muhammed Mustafa'ya sonsuz salatü selamlar olsun. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk önce Allah, Bismillah, İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîme ayet-i kerimesiyle Mevla Teala Hazretleri, ey kullarım ben ve meleklerim diyor bakın. Ben Allah Azimüşşan ve meleklerim, yaratmış olduğum artık sayısını Mevla biliyor. Biz bilmiyoruz meleklerin sayısını. Ben ve meleklerim o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ediyorum. Salat ediyoruz. Ey Müslümanlar, siz de o Muhammed Mustafa'ya salat ve selam edin buyuruyor yani. Ona vassaf hemen Allah karibi. Tabii ki o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi en iyi tanıtacak olan, elbette ki onu en iyi bilen yine kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Onu en iyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah bilir ve Allah tanıtabilir. Tabii ki ona sonsuz salat ve selam olsun.
İşte bu vuslat derdinin olduğu tabibi, yani Ya Rabbi bütün müminlerin derdi sana kavuşmaktır. Bütün müminlerin derdi sana ulaşmaktır. Dolayısıyla Ya Rabbi bizleri de sana kavuşucu eyle. Sırat üzere, dosdoğru yol üzere, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesi üzere bizleri de dosdoğru yol üzere Ya Rabbi olabilmeyi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden gidebilmeyi nasip eyle. Tenzilel azizir rahim. İşte o aziz olan, rahim olan Allah Celle Celaluhu tarafından indirilmiş bir Kur'an-ı Kerim'dir. Peki niçin indirildi bu Kur'an-ı Kerim? لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا اُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Ey kullarım, sizleri ahirete davet ediyorum. Bir peygamber gönderdim. İşte o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizleri yani ahirete dair olan meselelerde sizleri korkutmak. Tabi bu korkutmaktan murat uyarmaktır yani. Sizi uyarsın için ve sizin babalarınızı da yani gaflette daha önce kavimlerden gelen geçen çok ümmetler oldu. Gaflete düşmüş yani sizin babalarınız da o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gidebilmeniz için Allah Celle Celaluhu size bu Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى اَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Evet. Ama ne yazık ki diyor Mevla Teala Hazretleri, bunu yani o kadar peygamber göndermemize rağmen, o kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirip efendim ayetlerimizi sıralamamıza rağmen ne yazık ki insanların çoğu bizi dinlemeyecekler, bizi efendim anlamayacaklar, bizim sözümüze gelmeyecekler yani. İmandan ne yazık ki değerli müminler yoksun olarak ahirete irtihal edecekler. Allah muhafaza. Yalnız biz inşallah bu mukabelelerle, bu Ramazan-ı Şeriflerle bakın ne kadar güzel bir aydayız hamdolsun. Hafızlarımız da Allah razı olsun bir dizi yani güzel güzel okuyorlar. Normalde bakın yani en iyi okuyucu bile yaklaşık yani 45 dakikada 50 dakikadan aşağı okuyamazlar. Ve hafızlarımız Allah razı olsun yani mahreçlerine dikkat ederek, ondan sonra harflerin hakkını vererek güzel bir şekilde, seri bir şekilde bizlere mukabelemizi tamamlatıyorlar. Ve nice daha böyle hafızlar yetiştirebilmeyi Allah Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin diyorum. Bugün sizlere böylelikle değerli kardeşlerim Allah'a emanet ediyorum. Başka bir yani gelecek günde diyelim artık, yarın bakalım, yarın olmazsa bir haber veririz şeyden. Birkaç dakika erken başlarız. Yoksa nasıl yapalım? Yani
15 dakika erken başlayabiliriz hocam.
15 dakika erken başlasak yarın. Ama ikindinin vakti burada oluyor. İkindinin namazı burada kılınıyor.
O zaman 15 dakika geç bitirelim.
Yani olmazsa yarın 1,5 cüz okunur inşallah. 1,5 cüz, 1,5 cüz okurlar. Böylelikle inşallah bugünkü cüzümüzde o şekilde tamamlamış oluruz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bugünlük böyle. Dediğim gibi İstanbul'da çok ciddi bir meselelerden dolayı bir yani yaşanma bir sıkıntı var. İnsanlar sokaklara çıkamıyorlar. Çıkanlar yollarda kalıyorlar. Yani ne yazık ki iftara yetişemiyorlar. Dediğimiz gibi bugün de hafızlarımızın böyle bir mukadderat yaşamış olduk. İnşallah yarın inşallah telafi ederiz. 1,5 cüz okuruz. Hakkınızı helal edin diyorum. Gününüz bereketli olsun. Selamun Aleyküm. Geldiler ama.